Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün okuduğum Wattpad kitapları hakkında konuşmak istiyorum. Umarım linç yemem. Eğer linç yemezsem bunun ikinci partını da çekmeyi düşünüyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki tüm düşüncelerim herhangi bir şekilde bir yazarın kitabını veya yazarın kendisini kötülemek için değil, bir okur olarak benim gözüme takılan şeyler olarak söylemek istiyorum. Ve videonun sonunda size bir sürprizim var. Sonuna kadar izleyin o bakımdan. İlk olarak Beyza Alkoç'un Karantina kitabından bahsetmek istiyorum. Benim ilk basılı okuduğum Wattpad kitabı. Gizem ve genç kurgu olarak bence çok iyi. on iki on yedi yaş arası, hatta on bir on yedi yaş arasında kitap okumaya yeni başlayan herkesin çok zevk alarak okuyacağı bir seri olduğunu düşünüyorum. E, zaten genellikle de kitap okuyan kişilerin çoğu karantinayla başlıyor. Bu yönüyle gerçekten çok güzel bir şey bence. Evet, şimdi olumsuz yönlerine gelirsem. Çok fazla zaman kayması vardı. Beni çıldırttı bu zaman kaymaları. Örnek vermem gerekirse mesela kitabın başında doksan dokuz yılında Onur'un beş yaşında olduğunu gösteriyor. Yani doksan dört doğumlu. Yani Onur benimle yaşıt. Ama şöyle bir şey var. İlerleyen bölümlerde yirmi yaşlarında falan oldukları zaman da Aleyna Tilki'nin bir şarkısına atıf yapılıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var ki onların yirmi yaşında olduğu tarihte henüz Aleyna Tilki o şarkıyı çıkarmamıştı. Aleyna Tilki o şarkıyı iki bin on yedide çıkartıyor. iki bin on yedide yirmi yaşında olmuyorlar ama. Böyle bir sıkıntı vardı. Bu yönü beni çok rahatsız etmişti. Bir de şu var. Bir olay olurken ben de pat diye başka bir olaya geçiyordum. Bu çok çok fazla vardı. Bu da çok fazla rahatsız ediyordu beni. Devrik cümleler de çok fazlaydı. Bu da beni çok rahatsız ediyordu. Ama bunun dışında kurgusu çok iyiydi. Ta ki dördüncü kitaba kadar. Dördüncü kitapta zaten olay tamamen klişeleşiyor. Ben tahammül edemedim. Orada seriyi bitirdim. Benim için bitti. Yazarı okumayı düşünmüyorum. Çünkü yaşıma hitap ettiğini düşünmediğimden ötürü. Ama yayın hayatında, yazarlığında kendisine çok başarılar dilerim. Zaten kitaplarını takdir ediyorum. Özellikle gençlere kitap okumayı sevdirmesi yönüyle gerçekten beni çok mutlu ediyor. Bir diğeri N G Kabal. Lordlar ve Varisler'den başlamak istiyorum. Kurgusu olarak çok güzel. Çok sevdim. Fantastik sever olarak bayıldım.
Ama çok fazla olay vardı be. Yani özellikle son yüz elli sayfanın içerisinde yeter daha dedim. Yeter. Bu kızın daha başına ne gelecek? Sıktı. Bunun bir de dört kitaplık bir seri olduğunu düşünürsek ben diğer kitaplarda başımıza ne gelecek kestiremiyorum. O bakımdan kendimi hazır hissetmiyorum. Seriyi şu an burada noktaladım. Belki serinin dört kitabı tamamlandıktan sonra kaldığım yerden devam edip okurum. Ama şu an buna hazır değilim. yüz yüz elli sayfa daha kısa olsaydı kitap tadından yenmezdi. Diğer kitapları Saklambaç ve Sobe için konuşmak istiyorum. Cinayet kurgu çok sevdim. Bayıldım. Kurgu olarak çok bayıldım. Ama yine burada gözüme takılan şeyler vardı. Olaylar tamamen yabancı bir ülkede geçtiği için mesela aynı kasabada doğmuşlar. Aynı liseye gitmişler, aynı üniversiteye gidiyorlar. Aynı kasabanın içerisinden hiç çıkmamış bir arkadaş grubu var. Böyle olaylar genellikle yurt dışında çok nadirdir. Aynı kasabada kalıyorsa üniversite okumuyordur bu kişiler genellikle. Ben çok fazla yabancı genç dizi izleyen biri olarak burada çok takıldım. Çünkü genellikle arkadaş grupları üniversitede dağılırlar. Bunlar keşke mesela üniversitelerde farklı şehirlerde olsalardı, yaz tatilinde kasabaya dönmüş olsalardı ve olaylar o sırada başlamış olsaydı bence daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ya da lisede olsalardı daha iyi olabilirlerdi. Bir de şu noktaya değinmek istiyorum. Bu bir spoiler olacak. O bakımdan eğer seriyi okumadıysanız burayı atlayabilirsiniz. Katil bizim çok şaşıracağımız biri ama ve lakin biz katil hakkında kitapta sadece katil olarak çıktığı dakikada görüyoruz. Onun dışında hiçbir atıf, hiçbir şey yok. Keşke bu böyle olmasaydı. Arada bir yerlerde katille ilgili bir şeyler okusaydık, aa bu muymuş hiç şüphelenmedik falan olsaydık daha daha iyi olabilirdi. Yani kitapları on on yapardı. Ama bunlar benim seriden puan kırdığım yerler. Yazar çok başarılı. Diğer kurgularını da gerçekten çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle okumaya devam ederim yazarı. Gamze Çelik, Ay Düğümü. Fantastik olarak beni heyecanlandıran bir kitaptı. Kurgu olarak çok iyiydi. Ama kitabın içerisinde fazla klişelikler vardı. Klişelik olması kötü değildir. Ben klişeyi de severim ama ve lakin kurgunun önüne geçiyordu klişelikler. Bu yönünü sevmedim. Benim gözümü çok rahatsız etti. Keşke kurgunun içine harmanlanmış olsaydı ya da belki harmanlanmıştır. Ben böyle hissettim, bilmiyorum. Bunlar benim hissiyatım. Daha iyi olabilirdi sanki. Ama bu seriyi on iki on yedi yaş aralığında okumuş olsaydım bayıla bayıla okurdum. Aşık olurdum diyebilirim. Ama olmadım. Seriye devam etmeyi düşünmüyorum. Çünkü beni çok rahatsız etti bu klişelik olayı. Ama eğer yazar başka bir kurgu çıkartırsa onu okumak isterim. Bir diğeri Aslı Arslan Sokak Nöbetçileri. Bu bana çok fazla tavsiye edilen Wattpad kitabıydı. Kurgusu çok iyiydi.
Ben Wattpad üzerinden ilk kırk bölümünü okudum. Kitapları gözüme çok kalın gözüktüğü için ve alırsam kesin okumakta zorlanacağım, ben de bir ön yargı oluşturacağı için almadım. Wattpad'den okuyayım dedim. Bölümleri çok uzun. Anam bacım bir okumaya başlıyorsun, bir bölüm bir saat sürüyor zaten. Ruhum daraldı benim. Ve kırkıncı bölümde bıraktım. Sadece bölümlerin uzun olmasından dolayı. Bu arada Yankı'ya da hayrandım yani. Ama yapacak bir şey yok. Belki bir gün oturur sadece finalini okuyabilirim ama. <laughs> Orayı merak ediyorum. Onun dışında yazarın başka bir kurgusunu okumayı düşünüyor muyum? Hayır, okumayı düşünmüyorum. Bunun tek sebebi de bölümleri çok uzun yazması. Bu videoda son olarak Zeynep Sey'in Kazanırsak Kaybederiz serisi ve Kimse Gerçek Değil kitaplarına değinmek istiyorum. Yazarın her iki kitapta da karakterlerin duygularını okuyucuya geçirmesi bence çok iyiydi. Bu yönüyle ben çok sevdim. Kimse Gerçek Değil'e şöyle bir eleştiri yapmam gerekirse, Oflas karakteri psikolojik rahatsızlığı olan bir karakter. Ama biz burada bunu fazla güzelleme olarak almış gibi hissettim ben. Ee, bu durum okuyucularda negatif şeylere sebebiyet verebilir. Yani gerçekle kurguyu ayırt etmekte biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Gerçek hayatta Oflas gibi biriyle karşılaşma olasılığımız çok düşük. Karşılaşırsak da emin olun psikolojik anlamda biz ondan daha çok zarar görürüz. O bakımdan her şey kitaplardaki gibi değildir. Bunu buraya dipnot düşmek istedim. Kazanırsak kaybederiz için gelirsek, kısmetse olur tarzı programların sosyal medyanın arka planını çok iyi göstermiş. Yani aslında biz bunları tahmin ediyoruz ama tahminlerimizi okumak bence gayet güzeldi. Ve sosyal medyanın özellikle bizler gibi içerik üreticilerine nasıl negatif ve pozitif etkiler yaptığını çok güzel bir şekilde anlatmış. Bu yönüyle gerçekten çok hoşuma gitti. Bu seri üçüncü kitap çıkacak gibi bitti ikinci kitap ama umarım çıkmaz. Çünkü tadı iki kitaplıktı. Ben öyle sevdim. Üçüncüsü çıkarsa okumayı düşünmüyorum. Ee, yazarın yeni kurgularını okur muyum? Evet, okurum. Bu arada Solucan serisinin ilk kitabını da okudum ama benim yaşıma hitap etmediği için konuşmak istemedim. Evet, bu videodaki yazarlar bu kadar. Eğer linç yemezsem ve sizlerden de talep gelirse ikinci partını çekmek isterim. Şimdi sürprizime gelelim. Beyza Alkoç'un No yirmi altı kitabının çekilişini başlatıyorum. Tüm şartları açıklama kısmına yazacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.